Günümüzde de gündem olan ve insanları ahlaksızlığa sürükleyen etkenler ve çözüm yolları. Zararlarını, sonunu düşünmemek, iman zayıflığı, dini konuda eğitim eksikliği. Karşı cinsli arkadaşlık günümüzde bir hayli revaç bulmuş, her yönü, her şekli ve her müessesesiyle insanı uçurumlara sürükleyen bir virüstür. Bu tarz arkadaşlıklara karşı İslam'ın ortaya koyduğu bir kısım esaslar vardır. İnsanlar bunlara başvurdukları sürece fuhuş girdabına kapılmayacak ve fuhuş cereyanları önünde sürüklenip zarar görmeyeceklerdir. İslam esaslarına ve Kur'an düsturlarını bilmemek ve riayet etmemek insanların bu fuhuş sellerine kapılıp sürüklenmelerini sağlar. Böyle bir netice ise Müslümanların en çok endişe etmesi gereken bir meseledir. Zevk ve eğlenceye düşkünlük. Dünyaya bir kere gelinir. Sonun başlangıcı yoktur. Gülün, eğlenin, bir yıldırım hızıyla geçen ömrünüzü zevk ve sefa ile geçirin. İman, ahiret, ibadet, helal, haram, ölüm gibi size sorumluluğunuzu hatırlatacak ve zevklerinizi kısıtlayacak kavramları düşünmeyin. Siz bir kelebek kadar hür ve kayıtsız olmalısınız. Yukarıdaki ifadeler bir hayat felsefesidir ve adına hedonizm denir. Dilimizde hazcılık veya zevkçilik diye ifade edilebilir. Kökleri eski Yunan'a kadar gider. Günümüzde pek çok insan bu felsefeyi savunuyor ve hayata sadece zevk gözlüğüyle bakıyor. Zevkin sınırı yoktur. Tekrarlanan hazlar tat vermez olur. O zaman yeni ve değişik zevklerin peşine düşerler ve ortaya bin bir türlü rezillik çıkar. İnsan duygularını, menfaatlerini korumaya dönük kuvve-i şehviye, kendini savunmaya yönelik kuvve-i gadabiye ve iyiyi kötüden ayırt etmeye yönelik kuvve-i akliye ile kontrol eder. Bu durumlarda aşırılıklardan uzaklaşılması sükunet halini ortaya çıkaracaktır. İdeal kıvamda bir araya getirilen bu kuvvelerin etkileri bir ahenk oluşturup birbirini dengeleyecektir. Kuvve-i şehviyenin dünyayı yutsa tok olmayacak sınırsız arzularını, kuvve-i gadabiye ve kuvve-i akliye frenleyecek, tecavüzlerin önlenmesinde önemli bir zemin oluşturacaktır.
Şüphelilerden kaçınmak. Kişileri uçuruma götüren hareketler genellikle küçücük ilk adımlarıdır. Zira şeytan sinsi bir varlıktır. Kişiyi sürüklemek istediği uçuruma adım adım bir plan dairesinde götürür. Bu sayede insan uçurum gittiğini farkına bile varmaz. Ne olacak canım ile başlayan şüphelilerden oluşan bu ilk adımlar kişinin günahı kanıksamasını sağlar. Zamanla da insan şeytanı adım adım takip eden bir köle haline gelir. Efendisi olan şeytan onu uçurumdan uçuruma sürükleyip durur. İşte bu yüzden önemli olan o ilk adımı atmamaktır. Yüce Rabbimiz, ey iman edenler! Sakın şeytanın izinden gitmeyin. Her kim şeytanın peşinden giderse bilsin ki o kendisinden hep fena, çirkin ve meşru olmayan şeyler yapmasını ister. Ayeti ile böyle bir takibi bize hatırlatır ve bizi uyarır. Sevgili Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifi de bu hakikati çok güzel bir şekilde ifade eder. Şüphesiz helal de bellidir, haram da bellidir. Bunların dışında bazı şeyler de vardır ki şüphelidir. Bunları insanların birçokları bilmez. Kim şüpheli şeylerden sakınırsa dinini ve ırzını korumuş olur. Kim de şüpheli şeyleri işlerse harama düşer. Dikkat edin! Bedende bir et parçası vardır ki bu işe yarayışla olursa bütün beden yarayışlı olur. Bozuk olursa bütün beden bozulur. Haberiniz olsun. O kalptir. Gayesiz bir yaşam. Şeytan daha çok miskinlik, tembellik ve meşguliyetsizlikten istifade eder. Bu yüzden gençliğin uğruna hayatını adayacağı, zihnini meşgul edeceği bir idealin olmaması onları belayani meşgalelere, çoğunlukla da harama, haram ilişkilere sevk eder. Şeytan boş duran insanın hayalini boş kuruntular, uygun olmayan düşüncelerle doldurur. Hayali istediği çerçevede meşgul eder. Nahoş şeyler düşündürerek günah işlemeye zorlar. Bunun için en büyük çözüm hayırlı işlerle meşgul olmak, faaliyet ve iman hizmet yolunda koşmaktır. Çalgılı müzikler dinlemek. Pek çoğu şehvet ve cinsi duygular içeren şarkıları dinlemek, gençleri ve insanlığı gayri ahlaki ilişkilere sürükleyen en büyük etkenlerden biridir. Bu sebeple şarkı kitap ve sünnetle yasaklanmıştır. Hadis-i şerifte helak vesilesi olarak zikredilen çalgı, gençleri karşı cinse meylettirmekte, nefsi ve hayvani hisleri harekete geçirmektedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuyu şöyle ifade etmiştir. Çalgı zinanın çağırıcı ilacıdır. Şunlar zuhur ederse ümmetimin helaki hak olur. Lanetleşmeler, içkiler, çalgılar ve erkeğin erkekle, kadının kadınla iktifa etmesi.
Bir kadın güzel koku sürünüp bunu hissetsinler diye bir topluluğa uğrarsa zina etmiş olur. Her göz yabancı bir kadına bakarak göz zinası işlemiştir. Bir kadın da güzel koku sürünerek erkeklerin yanından geçerse o da aynen bakan erkekler gibi zina etmiş gibidir.